Merhaba, ben Turkcell Teknoloji Danışmanınız Ozan. Turkcell T60 birçok gelişmiş kamera özelliğine sahiptir. Turkcell T60'ın en yeni kamera özelliklerini gelin birlikte inceleyelim. Hareketli bir kişi ya da nesnenin çekimi sırasında net bir görüntü almak için spor modunu seçebilirsiniz. Bunun için Mod tuşunu tıklayarak açılan seçenekler arasından sporu seçin. Çekim yapılacak alanda belirli bir nesneye odaklanabilir ve o alanın en net şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Bu özellik için Mod tuşunu tıklayarak açılan seçenekler arasından gelişmiş odaklamayı seçin. HDR Flash özelliği ile telefonunuzun flaşı ile ortam ışığı birleşir ve böylece daha etkileyici fotoğraflar çekebilirsiniz. Bunun için sol üstteki Ayarlar butonunu tıklayarak kamera listesi altındaki HDR Flash özelliğini aktifleştirebilirsiniz. T60 ile fotoğraf çekmek artık çok daha zevkli ve kolay. Çek, çiz, foto, selfie kelimeleriyle aktifleşen kamera sayesinde her zaman en iyi pozu yakalayabilirsiniz.
Foto.
Bu özelliği aktifleştirmek için Ayarlar butonuna tıklayarak kamera listesi altındaki Sesli Komut özelliğini seçebilirsiniz. Kameraya elinizi göstererek de selfie çekebilirsiniz. Bunun için ilk olarak ön kameranızı açın. Ekranın en üstünde yer alan el ikonunu tıklayın. Ön kameranız açıkken kameraya elinizi açık şekilde gösterdikten sonra elinizi kapatarak yumruk haline getirin. Ekranda 3, 2, 1 şeklinde geri sayım belirecek ve çekim gerçekleşecektir. T60 ile selfie çekimlerinde yüzünüzü daha pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Bu özelliği aktifleştirmek için ön kamera açıkken Ayarlar butonunu tıklayarak kamera listesi altındaki Güzel Yüz seçeneğini tıklayın. T60 ile video çekim sırasında odağınızın belirli bir kişi ya da nesne üzerinde kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu özelliği aktifleştirmek için Ayarlar butonunu tıklayarak video listesi altındaki kayıt sırasında odak kilitleme seçeneğini tıklayın. Turkcell T60 ile ilgili daha detaylı bilgiye diğer videolarımızdan, Turkcell.com.tr'den ve Turkcell İletişim Merkezlerine ulaşabilirsiniz. Birlikte her gün daha iyi.